19 Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle Kütahya'da çelenk sunma töreni yapıldı. Programa Vali Yardımcısı Aydın Börü, Belediye Başkan Yardımcısı İlyas Bahar'la muhtarlar katıldı. Tören Muhtarlar Derneği Başkanı Kadir Mandal'ın Atatürk anıtına çelenk sunmasıyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Başkan Mandal günün anlam ve önemini ithafen konuşmasını yaptı.
Bu vesileyle bizlere addedilen övünç günü olarak beşincisini kutladığımız 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü yürekten kutluyor. Bizlere bu görevde her türlü desteği esirgemeyen Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, jandarma ve emniyet yetkililerimize ve görevlerine ve bizleri yanlarından hiç ayırmayan daire amirlerine ve personeline teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Programın ardından muhtarlar Vali Ali Çelik'i ziyaret etti.
Komutanım, Genel Sekreterim.
Koronavirüs salgını sürecinde muhtarların vatandaşların ihtiyaçlarının giderilmesinde önemli rol oynadığını söyleyen Vali Çelik yaşadığı bir olayı paylaştı.
Geçen gün Covid denetimleri kapsamında yukarı mahallelerimizi dolaşırken, kalenin hisarın altındaki mahallelerimizi dolaşırken birkaç tane vatandaşımızın da karşı karşıya kaldık. Bir amca Covid var dedi, pek dışarı çıkamıyorum dedi ama dedi, Allah razı olsun muhtarımızdan dedi. Çarşıda ne var ne yok dedi, bana getiriyor dedi. Sonra bir teyze kapısının önünde oturuyor. Muhtarı görür görmez, muhtarım ne yapıyorsun dedi. İyi ki varsın dedi. Hiçbir spontane yani öyle tesadüfen geçen bir olay. Dedim ya Allah razı olsun ya. Oradaki kim sıkıntıdaysa muhtarlarımız hepsi birebir yakından takip ediyorlar. Evlerine uğruyorlar.
Vali Çelik muhtarların kamu ve yerel yönetimler arasında önemli bir köprü vazifesi gördüğünü ifade etti.
Dolayısıyla yaptığımız iş ve işlemlerde kamu gücüne yakışır vakar ve kamu görevlisine yakışır davranışlarımızda tekabül etmesi de bizim için önemli. Bunun içinde adalet var, güven var, vatandaşın her kesimine hiçbir ayrım gözetmeksizin hizmet var. Bunların hepsi kutsal kavramlar ve bizlerin için şiar olacak şeyler. Mahallemizde, köyümüzde oturan hiçbir vatandaşı diğerinden ayırt etmememiz, onlar için gelen her türlü sıkıntıda çözüm olarak aynı adalet duygusuyla hepsine hizmet etmemiz, kamu görevlisi olmanın en büyük unsurları.
Ziyaret sorun ve taleplerin iletilmesiyle sona erdi.